Hak'tan isimli bir takipçimiz, hocam babam oldukça yaşlı, 5 yıldır kendi evimde bakıyorum. Kardeşlerimin maddi durumları oldukça iyi. Fakat bırakın bakmayı, 5 yıldır ziyaretine bile gelmiyorlar. Bu duruma babam çok üzülüyor, aynı zamanda kızıyor. Bana dedi ki, oğlum ölmeden önce bütün mal varlığımı senin üzerine yıktırmak istiyorum. O hayırsızlara zındık koklatmayacağım. Hakkımı helal etmem sana. Lütfen kabul et diyor. Ama hocam babam yaşlı, yarın bir gün ölüp gider. Yalnız kalırım şu dünyada. Babam öldükten sonra kardeşlerim bana küserler mal için. Mal davası yüzünden onlarla da kötü olmak istemiyorum. Yalan dünya sonuçta. 3 günlük dünya hocam. Bana bir akıl verin hocam diyor. Ah kardeşim ah. Bu dünyada senin gibi iyi, düşünceli insanlar kalmadı maalesef. Düşüncende çok haklısın kardeşim. Yani dünya malı dünyada kalır. Mal da yalan, mülk de yalan. Al biraz da sen o yalan demiş atalarımız. Baban onu kızgınlığından söylüyor. Sakın öyle bir hata yapma evladım. Evet, altta yazmış. Diyor ki hocam taşınmazlar hariç bankada 10 milyon doları var. 10 milyon mu? Ya bak, en başta yazılacak şeyi en sona saklamışsın ya. Bir de o adamcağızın günahını aldırıyorsun bana ya. Baba sözünden çıkma. Bak baban ne diyorsa tut, baba sözünden çıkma. Bak anaların bedduası tutmaz. Süt korur. Ama babaların bedduası adamı kamyon çarpmış gibi yapar. Ezer geçer. Ezer geçer. O hayırsızlara zındık koklatma. Zındık koklatma. O sana bir takım atasözleri falan söyledim. Onları unut. Onları unut. Onlar boş laf. Sözün hakikisi, efendime söyleyeyim, kıymatlısı şu. Bak iyi dinle. Paran varsa düşman bile dost olur. Paran yoksa dostun bile düşman olur. Bu sözüme sahip çık. Efendime söyleyeyim. Bak hem de şöyle yap. O malı hülleli hülleli. Hülleli yıktır üstüne. Kardeşlerin daha sonra iptal davası açar. Hileli bir satıştır der. Bunu iptal ettirirler. Güvenilir bir kişi bul, malı yıktır, ondan kendi üstüne al. Etrafında güvenilir biri yoksa ben buradayım. Ben buradayım. Bana yıktır. Ben sana onu mal sonra yıktırırım belki bir ara. Sonra.
Ha bu arada diyelim ki bana yıktırmayacaksan bile ben bir hayır vakfı kurdum. Güzel şeyler yaptırıyor. Şimdi sana burada uzun uzun anlatamam. 2 milyon gibi bir açığımız var. Senin için ufak bir mevla. Onu vakfın IBAN'ı henüz oluşmadı. Benim kendi IBAN'ım var. Özelden sana göndereyim. O 2 milyonu bana ateşle oradan. 2 milyon ateşle, para çoğumuş sende dokunmaz. Babayın hayrına. Babayın hayrına ben onu kullanacağım. Ama sakın parayı kardeşlerine kaptırma.